Merhaba.
O gençlere sevdalı, o sokakların abisi, o içimizden biri, o Zeytinburnu Belediye Başkanımız Ömer Arısoy. Kendisini sahneye davet ediyorum.
Hepinize ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Tezahüratlarınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Zeytinburnu Belediye Başkanı olarak birçok faaliyet gerçekleştirdiniz. Bunların devamı olacak mı? Olacaksa bizi neler bekliyor?
Şimdi efendim bir defa biz her attığımız adımın sürdürülebilir olmasına dikkat ediyoruz. Bu şu demek, herhangi bir adımı atmadan önce bunu gelecek yıllarda da sürdürüp sürdüremeyeceğimizi hesaplayarak bu adımı atıyoruz. Önce bir defa başlattığımız çalışmaların tamamı nitelikleri arttırılarak devam edecek. Gençlere dair yaptığımız çalışmaların.
Okullara önem verdiğinizi, gençlere değer verdiğinizi biliyoruz. Burada olmanız da bunun göstergesi. Gençlerin sizlerden beklentilerini takip edebiliyor musunuz?
Siz bu okulda öğrencisiniz. Her okulda farklı sorular geliyor doğal olarak. Sonra döneceğiz, arkadaşlardan sorular alacağız. Bu sorular çerçevesinde, soru ve değerlendirmeler çerçevesinde aslında gençlerimizin neyi düşündüğünü, neyi merak ettiğini, neyi istediğini öğrenme imkanımız oluyor. Bu aslında bunun çift taraflı bir diyalog zemini olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle bir formatı tercih ediyoruz. Bütün bu çalışmalardan etkileniyoruz. Etkilenmememiz söz konusu değil. Burada mesai arkadaşlarım var. Onlar da dinliyorlar. O bakımdan ben bunu çok önemsiyorum. Son soru. Kaç yıl daha başkan olacaksınız? Buna bir, bir defa Zeytinburnulu hemşerilerimiz karar verecekler. Birinci madde. İkinci madde, ben üç dönem için yola çıktım. Birinci dönemin içindeyim. Yani bu şu demektir. İki seçim daha aday olmayı planlıyorum. Elbette karar Zeytinburnulu hemşehrilerimizin. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.